Merhaba, sinüzit bildiğinizin aksine genellikle baş ağrısı yapmaz. Bu yüzden çok sinsi ilerler. Sinüzitler genellikle burun tıkanıklığı, geniz akıntısı ve burun akıntısı yaparlar. O kadar sinsi ilerler ki sinüzitler yavaş yavaş burun tıkanıklığı yaptıkları için hasta fark etmeden ağız solunumuna geçer. Sinüs dediğimiz şey aslında yüz kemiklerimizin içindeki boşluktur. Burun boşluğuna açılır. Hepsi birden sinüs boşluğu olur. Bu bir mağara sistemi gibidir. Kafa tabanımızı ve gözümüzü çevreleyen bir mağara sistemi. İlerleyen sinüzitler işte bu yüzden ciddi sıkıntılara yol açabilir. Erişkinlerde görülen kulakta sıvı birikiminin en sık nedeni arka sinüs boşluğunun tutulmasıdır. Erişkin migrenlerinin önemli bir bölümü sinüzit tarafından tetiklenir. Gece yatınca yer çekimi etkisi bittiği için burnumuzda kan daha çok toplanır. Zaten sinüzit nedeniyle burun eti şiştiği için burada daha çok burun tıkanır, horlama, nefes durması olur. Bu da akciğerlerimiz ve kalbimiz için tehlikeli olabilir. Sinüsler gözümüzün çevresindedir. Yani ciddi göz enfeksiyonlarına, göz kaybına gidebilecek enfeksiyonlara neden olabilir. Ama bence en önemli durum şu. Sinüs arka kemiği beyin zarına komşudur ve bu kemik yumurta zarı kadar incedir. Buradan sinüzit menenjite dönebilir. Sinüzit sandığınızdan çok daha önemli bir hastalıktır. Ne kadar erken teşhis edilirse o kadar kolay tedavi edilir. Bu videoyu beğendiniz mi? Buna benzer başka videolar da ister misiniz? O zaman bu videoyu ve diğer videolarımı beğenin, arkadaşlarınıza gönderin ve aşağıda küçük bir yorum bırakın.